Benim kafamın tasını attırma. Seni de o manyak adamlarını da sifte bular, paramparça eder, asfalt diye İstanbul'un sokaklarına dökerim. Herkes haddini bilecek ulan!
Sunucuya bak. 1453 ne türeme orospu çocuğu. Bak gir TS3'e bak, TS3'e gir.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Ben bıraktım tamam bak. TS3'e git Maganda yaz bak.
Bir dakika.
Hah.
Amına kodumun evladı, TS3'ten daha yeni çıktım, ben seni tanımıyorum orospu evladı, sen ne konuşuyorsun burada ya? Amına kodumun evladı, tanımıyorum lan seni.
Ben dark ortamdayım. Ben bıraktım diyorum.
2014'ten beri TS'deyim. Yat lan aşağı amına kodumun çocuğu, haddini bil gelmişsin burada millete atar satar yapıyorsun, bacını sikerim senin lan. Kimsin oğlum sen?
2014'ten beri mi TS'desin?
Amına kodumun evladı, sanıp da atarım bacını da yerim burada.
Diyorum ki ben sana bıraktım.
Az önce hesaplarımın SS'lerini de atarım, tanımıyorum yerim vururum orospu çocuğu, tanımıyorum seni.
Ya Megrep. Megrep 13 bir dakika.
Seni tanımıyorum.
Baba baba nasıl kuruldu bak lan. Megrep 2014'te girdiysen beni tanıyamazsın zaten.
Kudurmak orospu evladı gelmişsin burada.
Bana bak Cemal.
Seni zaten tanımıyorum orospu çocuğu, seni tanıyanın amına koyayım.
Ha.
İster İsrail'e gel, ister Amerika'ya,
Ya tanıyamazsın zaten oğlum.
Ben sana tanımak da
2014'te başladım diyorsun TS'ye.
ister de Rusya'ya.
istemiyorum oğlum. Ben yetimleri tanımak istemiyorum.
2014'te DC vardı anasını satayım.
Ağam
Millet DC'de takılıyordu.
2014'te mi? Yalanını siktim. DC daha 2015'te çıktı. 2016'da geçtiler lan amına kodum türemesi. Bari sen lan batıyorsun batıyorsun, konuştukça batıyorsun lan.
2015'te mi çıktı? Gir bakayım Google'a yaz DC ne zaman çıkmış kanka. Gir bakayım.
Discord'un kuruluşu 2015. Şimdi göt ederim seni burada bak ha. Yatma aşağı.
Bak kanka Google'dan ne zaman kurulmuş DC bak bakayım.
2016 TS kanıt SS'imi de atarım sete. İt gibi ağlarsın burada. Google'a şimdi bakalım, gel bak ekran.
Tamam oğlum ben TS demiyorum. Ben sana DC diyorum. Gir DC ne zaman?
DC 2014'te mi çıktı şimdi? Discord çıkış tarihi bak.
Git bak.
Bak şimdi.
Tamam. At chat'ı.
Ne diyor? Kasım 2015 tarihinde kuruldu. Ne oldu yarramın kafası? He?